Kral fırsatlar sadece iddia bayileri ve iddia nokta com'da. Daha avantajlı M B S'ler ve daha yüksek oranlar için siz de hemen bayinize uğrayın, iddia uygulamasını indirin, kral fırsatlarla tanışın.
Evet, Beşiktaş hala liderliğini koruyor.
Ee, Hatay'da ikinci viteste üç tane attı.
Ee, Hatay, evet ben onu diyecektim. Sen üç derken yani
Hatay'da Rolanti'de üç tane attı geldi abi.
<laughs> gerçekten de ikinci viteste. Şimdi Fenerbahçe'de den bahsederken o işte enerjisizlik, şampiyonluk kafasından, modundan, ruhundan uzak diyoruz ya, Galatasaray'ın da alakası yok.
Evet.
Yani hani e, ha, tercihler gene aynı şeyleri orada da söyleyebiliriz.
Şimdi on dört gün düşünüp Gedson'u stoper oynatmak bir şey hakikaten. Abi zaten ikinci yarı başlarken hani kırk altıncı dakikada durum belli oldu yani.
Tabii.
dört tane oyuncu değişikliği ve dört tane. Ben bir de şunu anlamadım. Yani şimdi Falcao girdi, Mustafa çıktı. Halil girdi.
Halil, Halil'i aldı, Babel'i aldı.
Ama dört dört ikiye döndün, Halil niye girdi mesela?
Ya dört dört iki gibi ama orası daha çok dört iki dörde döndü gibi oldu aslına bakarsın.
Tam hani sonuçta çift santrafora döndüğünde Mustafa'yı neden çıkarttın? Sonra enteresan bir tercih gibi geldi bana.
Abi orada
Yani bence Mustafa da kaybediliyor bu gidişle. Kaybediliyor yani.
bana da öyle geliyor. Ee, ya her ne kadar ilk başta kağıt üzerinde çift forvet, yani bir büyük takımı ben çift forvetle izlemeyi özlemişim. Daha önce de söyledim, hala da arkasındayım.
Evet.
Ama bir sistem, bir organizasyon içerisinde olunca oluyor.
Tabii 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 tabii.
Ee, Falcao'nun formunun yükselmesi hocanın da bence kafasını karıştırdı. Ee, Galatasaray'ın buradan sonra Beşiktaş'ın o kaybına rağmen ben bir refleks gösterebileceğine çok inanmıyorum.
Galatasaray bundan sonra. Galatasaray bu saatten sonra şampiyon dahi olsa son üç senedir gözüken pozisyon itibariyle ben iddiamın arkasındayım. Önerimin daha doğrusu. Bu tez. Tezdir bu. Bu bir fikirden ziyade bir tezdir. Bence Fatih Terim'in Galatasaray'daki teknik direktörlük misyonu bitmiştir. üç yıldır çünkü hoca oyun yok yani. Kopuk kopuk yani üç senede işte yüz tane maç oynandıysa bu yüz maçın on tanesinde falan bir oyun gördük. Geri kalanında polemik, şikayet, e, itiraz, dış etkenler konuştuk. E, Fatih Terim'in Galatasaray'daki misyonu ve ne diyeyim özelliği devam edecek. Başkanlık olabilir. Futbol A Ş başkanlığı olabilir.
Evet, öyle rivayetler de var şimdi.
Öyle teklifler de var. Ama hocalık misyonunun tamamlandığı ve devrinin bittiği görüşündeyim ben. Bu bir tez. üç yıldır Galatasaray'da futbol yok. yüz tane maçtan ancak yüzde onunda belki ortalama üstü bir futboldan bahsedilebilir. Avrupa'da zaten yoksun. Ee, üç yılda ne kadar futbolcu aldırdı? elliyi geçmiştir. elli tane futbolcu geldi gitti. Sürekli yönetim problemli, sürekli çim problemli, sürekli rakipler problemli, işte zorlu sezonu, yok Rıdvan Dilmen sezonu, bilmem ne sezonu. Olmuyor artık.
Ben hocanın da motivasyonunun, evet.
Ve yani hocanın konsantrasyonu da yok. Bakın Bodrum her dakika Bodrum.
Bu maçı kazansalar da Bodrum'a gideceklerdi. İptal olmuş şimdi Bodrum'a gidiş. Yani mağlup olunca iptal. Ya artık o zaman hocanın şey yapması lazım. Yani futbol takımı yönetimiyle ilgili şeyini bırakması lazım. Bu demek değildir ki onun efsaneliği bitecek. Aziz Yıldırım da Fenerbahçe tarihinin en büyük başkanıdır.
Bitmez abi. İki yıldızı <laughs> neredeyse kendi aldı yani.
Efsanesidir. Fenerbahçe efsanesidir ama zamanı geçmişti. Herkesin bir devri var. Fatih Hoca'nın da teknik direktörlükle ilgili zamanı geçmiştir. Bu benim tezim. İsterse ha, şampiyon olsa bile bırakması gerekiyor.
Bence zaten e, işte motivasyonu, şimdi sahada enerjilerinin olmaması futbolcuların bence hocadan da kaynaklanıyor. Hocanın da bence orada saha içine karşı bir motivasyonu, e, konsantrasyonu çok sahada değilmiş gibi duruyor.
Ya şimdi Irmak'cığım Z kuşağı diyoruz. Bu arkadaşlar aşağı yukarı Y kuşağı. İçlerinde birkaç tanesi Z kuşağı ama daha ziyadesiyle Y kuşağı. Çünkü büyük bir kuşak farkı var.
Hoca oyuncu iletişim bakımından diyorsun değil mi?
Evet. Yani büyük bir kuşak farkı var. Şimdi artık o evlatlarım falan dönemi hani diyorum ya makarnalar şunlar bunlar. Onlar artık çok az oyuncuda etkili yani. Yani çok az oyuncuda etkili.
Hele yabancı havuzu bu kadar genişlemişken daha da uzaklaşıyorsun aslında.
Yani çok çok az oyuncuda etkili. Yani artık taktik, bilgi, gösterme daha yani bu tip şeyler ön plana çıkması lazım. Hadi evlatlarım falan. Yıllar evvel Fatih Hoca şeye geldiğinde, geri döndüğünde Galatasaray'a, Rıdvanlar falan hatırlamaz bak, Galatasaraylı gençler hatırlamazlar. Çok kötü bir dönem geçirmişti ama genel geldiğinde birkaç oyuncu hariç, beş tane falan oyuncu hariç hemen hemen aynı kadroyu bulmuştu. Almagorli sezondan bahsediyorum.
Bu şey hmm,
Yok, iki bin Beşiktaş'ın yüzüncü yılından bahsediyorum.
şeyden
O geldiğinde kadrosu yani Hakan Ünsal'ı vardı, yine işte şey vardı, Fatih, Bülent Korkmazlar falan var, hepsi vardı. Yani bıraktığı kadroyla aldığı kadro arasında dört beş oyuncu fark vardı. Hasan Şaş falan vardı mesela. Ee, o zaman yazarını hatırlamıyorum. Bir yazar şey demişti. Böyle işler kötü gidiyordu. Fatih'in evlatları büyüdü demişti. Artık babalarını dinlemiyorlar. Yani başka bir iletişim şekli lazım demişti o dönem.
başka bir jenerasyon geldi.
Yani o onlar artık büyümüştü yani. O yüzden şimdi de artık öyle hocamız bizim babamız gibi falan güzel de. Herkes baba diyor. Uluslararası baba işte. Tamam ben de babalık güzel de biraz da işte şey yok yani. Hocanın konsantrasyonu da çok iyi olmadığını düşünüyorum.
Ben de.
O yüzden de bence yeni bir dönem açılması lazım kendi hayatında.
Evet, sanki yani görüntü hani e, o heyecanını yitirmiş ve sezonun bitmesini bekliyormuş gibi Galatasaray kulübünde. Herkes, hoca dahil.
Bakalım, bakalım.
Canım hocam. Canım hocam Erzurumspor'a gitti.
Evet. İyi başlayamadı maalesef.
Çok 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 zor bir Covid sürecinden sonra hocamız Erzurumspor'da vallahi Erzurum Erzurumspor'da çok uğraşıyorlar hakikaten.
Burada da özlüyoruz kendisini. <laughs> Neşeli sohbetini. <laughs>
Yeni yönetimini, yeni başkanına e, kolaylıklar diliyorum. Kadro kalitesi hakkında tabii çok transfer yapmamız lazım demişti yeni başkan geldiğinde. Onlar da pek yapamadılar. Biraz atıf falan alındı ama e, iş, hocamın da işi zor. Zor bir fikstürler şimdi. E, Konya maçını kaybetmeleri de kötü oldu açıkçası.
Tabii şimdi e, fikstüre baktım ben. Kalan dokuz maçın beşi aslında hedef maç olarak gözüken. Yani direkt düşme potasındaki rakipleriyle, Gençlerle oynayacak, Başakşehir'le oynayacak, Denizli'yle oynayacak.
<clears throat> Doğrudan rakipleriyle. Doğrudan rakipleriyle bir tane Fenerbahçe ve Beşiktaş maçları var bir de.
Ee, evet, Alanya'da var yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o hedef maçlarından e, bir şeyler çıkartması lazım ama ya mesela hafta sonu iyi de oynadı.
İşi zor. İkinci yarı tamamen kilitlediler Konya'yı ama yani kötü bir mağlubiyet oldu.
İkinci yarı bayağı bir kitlediler. Bir penaltı pozisyonu var. Bir kafa karıştırıcı. Ee, orada belki Erzurum lehine bir karar çıksa başka bir yere gidebilirdi. Çünkü hakikaten çok oyunu çok yıktı ikinci yarı.
Ya berabere de olsa evet, berabere de olsa çok kurtarmıyor yani Erzurum artık.
Tabii.
Yani gerek kadroda gerek e, fikstürde işleri zor. Hocama kolaylıklar diliyorum.
Evet, buradan sevgilerimizi de gönderelim. Evet, Çekirdekçi tayfadaki H D I e, Sigorta Haftanın Yıldızları anketinde otuz ikinci haftanın takımı hangisiydi şeklinde soruldu. Hatay, Kasımpaşa, Gençler Birliği, Fenerbahçe. Ee, Hatay.
Yani puan avantaj olarak Fenerbahçe oyun yani çok net bir galibiyet olarak Hatayspor. Kendi adına inanılmaz kritik bir galibiyet olarak Kasımpaşa
Peki Başakşehir'i sayar mısın?
yok. Ama üç maç dokuz puan, biri Fener'e biri Alanya'ya Gençler Birliği abi. üç maç dokuz puan, biri Fener'e biri Alanya'ya karşı. İkisi de deplasmanda.
Evet.
Özcan bizatihi büyük hocalık yaptı abi. Tebrik ediyorum.
Ve e, otuz ikinci haftanın en iyi oyuncusu sizce kimdi? H D I Sigorta Haftanın Yıldızları anketinde Diouf, Börven, Stancu, Milosevic. Diouf.
Bence buraya Aytaç da girerdi. <clears throat> Milošević yerine Aytaç girebilirdi.
Evet. Aytaç da sonra kadro dışı hikayesi de bir garip ya.
Ee, o biraz şey yapmış ya.
Disiplinsiz, evet. El kol.
Yani Sergen, Serkan Yalçın yok, o değil. Soyunma odasında falan da Serkan Reçber'le falan bir takım tartışmalar yaşamış.
Serkan Reçber.
Diouf abi, Diouf tabii iki gol atmış abi oyuncu. Ona bakalım.
Benim burada Ömer Ali'deyim ben.
Kesin Ömer Ali. Üç.
Yani Ömer Ali'nin bu kadar az oy alması da bir enteresan.
Ömer Ali, Ömer Ali.
Aytaç'ın da çok güzel. Ribeiro da evet.
Ama, ama Aytaç'ınki, Aytaç'ınki ve Ribeiro, Ribeiro'nunki çok teknik, çok güzel vuruş ama Ömer Ali abi.
Gerçi üçü de çok iyi.
Bir de seksen dokuzuncu dakikada o vuruş. Maçı çeviren.
Tabii orada maçı kop evet.
Tabii tabii çok.
Maçı Başakşehir'e oradan kopardı.
Evet. Ömer Ali'nin golü abi. Haftanın golü Ömer Ali'nin bence de.
Birinci Lig'de Altınordu'ya altı üç mağlup oldu Eskişehirspor ve bir küme daha düştü. Ee, ya Eskişehirspor hakikaten Türk futbolunun önemli taşlarından, yapı taşlarından bir tanesi. Şehir olarak da, kulüp olarak da, şehir olarak yaşanacak üç beş şehirden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Mükemmel bir mükemmel bir şehir haline geldi Yılmaz Büyükerşen hocamız sayesinde. Orta Anadolu'da öyle bir e, Ankara'nın kenarında köşesinde kalmış bir kentten uluslararası çapta turizm çeken, yerli turistleri de ve yabancı turistleri çeken harika bir şehir haline geldi. E, ama tersine takımı kötü gitti. elli tane futbolcu sattınız kardeşim. Dünyanın parasını kazandınız zamanında.
Evet, onlar çok konuşuluyor.
O bugün o günden bugüne nasıl geldiniz ya? Türkiye'ye futbol piyasası denetleme düzenleme kurulu gelmeden hiçbir şey olmaz.